Çay bitkisinden yüksek verim ve kaliteli ürün almak isteyen organik tarım yapan üreticilerin artık çok önemli bir yardımcısı var. Kimyasal madde katkısı olmadan hayvansal ve bitkisel ürünlerin fermantasyonu sonucu elde edilen 7-2-6 organik gübre, içerisinde bulunan yüksek azot, fosfor, potasyum, organik madde, hümik, fulvik asit, demir ve EC değeri sayesinde toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik özelliklerini etkiler. Mikroorganizmaların faaliyetini hızlandırarak toprağın sıkışmasını engeller. Köklerin daha kolay gelişmesini sağlar. Bitki besin maddelerinin tutulmasını kolaylaştırır. Toprak tuzluluğunu ve pH'ı düzenlemeye katkıda bulunur. Toprağın su tutma kapasitesini arttırır. Organik tarım yapıyorsanız toprak düzenleyici değil, organik gübre kullanmalısınız. 7-2-6 organik gübre çay üretiminde yüksek verim ve kalitesiyle hem kazancınıza hem toprağınıza bereket katacak. Afyon Gübre tarafından titizlikle üretilen 7-2-6 organik gübre ile hemen tanışın. Afyon Gübre, organik gübre, bereket katar.